Evet, on altıncı bölümü de izledim. Yani ikinci sezonun ilk bölümü. Hmm, on altıncı bölüm oluyor aslında bu şekilde sayarsak. Bu bölüm yine biraz sıkıcı geldi bana. Şey sandım, PlayStation ikiye doğru, hatta PlayStation üçe doğru sarkar mı? Gerçi bu High Scroll, Score Girl şeymiş, bir kitapmış galiba orijinalinde. Bunu anime diziye çevirmişler ve hani kitaba bağlı kalmak maksadıyla herhalde Netflix yaptırttığı halde, Netflix şeyi olduğu halde, yapımı olduğu halde pek Netflix Netflix'liğini yapmamış, sade kalmış bu şey. Netflix işin içine sıçmamış. Hani e, sanırım bir kitaba e, şey kaldıkları, bağlı kaldıkları için o kitapta nasılsa öyle yansıtılmış. Bu yönden iyi. Ama işte kitaba bağlı kalındıysa peki o kitabı yazan kişi kaç yılında yazdı? O yazdığında PlayStation iki, üç, dört dönemi, ne bileyim işte yani yeni nesillere acaba bu hikaye sarkıyor mu? Bir yandan da hızlı hızlı tüm bölümlerini izleyip de bu animenin şeyini, ilerleyişini merak ediyorum. Bu bölümde ben biraz hayal kırıklığına uğradım. Hani ya da işte PlayStation ikiye falan geçerler diye düşündüm de acaba işte bir yandan da içimde bir hani ne derler, aklıma bir kurt düştü derler ya. Hani bir yandan da acaba kaç yılında yazmış bu kişi bu kitabı? <laughs> Yani belki de boşa bir beklenti yaşıyorum. Bu bir oyun tarihi belgeseli değil sonuçta. Neyse, zaten az kaldı. İkinci sezon da çok fazla bir şey değil, uzun değil. Bu bölümde o sarışın kızın e, dükkanına gidiyorlar alışveriş yapmaya. Bizim Yabuki ile arkadaşı. E, sen de gel işte Yabuki'nin evine ziyarete gidelim falan filan. Bir şeyler oynarız, izleriz filan diyorlar. O kızı da alıyorlar. Honoko muydu? O kızın adı, o sarışın olan. Onunla gidiyorlar. Meğersem Yabuki'nin evine şeyi ablası getirmiş. Hono ve Hono'yu ablası getirmiş. Ablasıyla beraber Hono gelmiş. E, Yabuki'nin annesiyle oturmuş. Bir şeyler yiyip içip sohbet ediyorlar falan filan. Yolda önüne Guile çıkıyor Street Fighter ikiden. Öyle dur diyor, gelme eve şimdi, şu anda gelme falan diyor. Hani o güzel şeyi hayalinde kuruyor. Bu şeyle galiba hmm, bağlantı kurulmaya çalışılmış. Çocuğun bazı durumlarda e, oyunlardaki karakterlerden güç alması sanırım. Bunu hepimiz yaşamıştık ya, iyi kötü. Ee, filmlerdeki ka- sevdiğimiz karakterlerden ya da oyunlardaki sevdiğimiz karakterlerden şey almak, e, güç almak bazı durumlarda galiba çoğumuzun başına gelmiştir. Um, ben şey hissettiğimi iyi hatırlıyorum. Final Fight ile ilgili bir gün bir his yaşamıştım. Bizim şeyin orada yürüyorum bir gün.
Hani uzun bir mesafe ama e, otobüs e, yolu çok ters bir yerden bir yere gideceğim. Bir arkadaşımı ziyarete. E, işte gençliğimde, ergenliğimde falan yani. E, çok ters bir yer. Yani böyle otobüsün oraya gittiği yön şey. Um, hani gideceğin yolun yarısı kadar yürümelisin ki otobüsün geçtiği yere ulaşasın. Çok yani hem para harcayacaksın hem de zaman harcayıp otobüs geçen yere ulaşmak için hani otobüs geçen yere gitmeye çalışmak yerine direkt yayan gitsen daha mantıklı. Neyse işte bir gündüz gözü böyle sabah saatleriydi. Pazar günüydü falan galiba böyle sekizde dokuzda falan. E, dedim otobüse bilet parası vereceğime hani karnım da açtı işte ne? E, şuradan dedim bir simit alayım bir de hazır ayran alayım yanına. Onlar yiyip içtiğim yerde yolda yediğim yerde biraz da bir şeyler düşünürüm. Hani şey olur. E, zaman geçer hemen ulaşırım. Dert değil yani bir. Ya taş çatlası yarım saatlik bir yürüme yolu. Yani yürümeyle anca yarım saatte ulaşırsın. Hadi bilemedin bir saate yakın olsun. kırk elli dakika olsun. Ee, büyü, büyütmedim. Hani yürüyeyim dedim şuradan şuraya. Hani e, yolun yarısı kadar bir mesafeyi kat edip de e, otobüsün geçtiği yöne doğru gitmek yerine. Yürürken e, yolun yapısı ne bileyim şeyin yapısı ulan dedim bu yola yandan baksan yandan bakışlı <laughs> bir kamera açısından beni çeksen Final Fight'ta öyledir ya böyle soldan sağa doğru yürürsün. Yoldaki serserilere falan girişiyorsun falan yani <laughs> böyle filan. Lan dedim Final Fight'teki e, ya da işte Mustafa'daki Haga, şeydeki filan Hagar diyeceğim de o, o da Final Fight. Hani e, bu ilerlemeli soldan sağa doğru yürüyüp gitmeli oyunların alayında bayağı bildiğin şehri yayan e, kat ediyorlar aslında karakterler. Dedim Final Fight'taki adamlar çok sık karate üstadı dövüşçü çok sert demek ki çok yürüyünce sert oluyorsun. Dedim ya aslında iyi bir şey herhalde ha. Yani böyle bir otobüse yarım saat dolaşacağım bir yere hem cebine kalıyor. Onunla sen e, kebap dürümü yersin falan filan böyle e, iyi beslenirsin. İyi yürüdüğün için de vücudun zinde olur filan böyle düşünmüştüm. Çocuk aklı. Hoş gerçi e, bu mantıklı. Hani ne istiyorsan ye iç. Araba satın alma, motosiklet satın alma, bilmem ne etme. Şehir içinde de yayan gez. Aşırı uzak mesafe değilse. Aslında o yürümek insana bir kuvvetli bir gençlik iksiri, bir kuvvetli bir ilaç gibi bir şey aslında. Yani bir hastalık geçirsen, bir şey etsen ilk iş ım, Yürü derler insana. O yürümek hep bir baş bir ilaçtır aslında. Yani bütün bedene ayar çeken özel bir ilaçtır. Aşırıya kaçılmadığı sürece yürüyüş bayağı vücuda yağ şey şey çeker, ne yağ çeker diyecektim. Bir ayar çeker. Yağ da aklıma geliyor bir yandan çünkü yağlardan kurtulursun. Ama e, açlık e, çekmediğin için yani aslında e, tombiş bir insan olacak şekilde kuvvetli beslendiğin, ne canın çekiyorsa yediğin halde vücut bir e, kendini temizler, devir daim oluyor çünkü. Hani çalışan demir pas tutmaz derler ya. Tam o atasözündeki çalışan demir durumuna seni yürüyüş getiriyor ve harbiden abi bu ne, bu dünyaları yiyor, gram yağ yok adamın vücudunda ya da işte kadının vücudunda, acayip zinde falan dedirttiren şey yürüyüş aslında. Ee, zaten insan bedeni de herhalde biz bisiklet, motosiklet, araba bilmem ne falan bu ulaşım araçlarını icat etmeden önce biz de yürüyen bir canlıyız. Ee, işte bir yerde elmaları topluyoruz, yiyoruz, hayvan varsa avlıyoruz. Sonra bakıyoruz ki hayvanların nüfusu azaldı. Hani ormanda sen ceylan avlamaya çalışıyorsun da ceylanlar bitti, yavrucukları kaldı filan. Anne ceylan kaldı, birkaç yavrusu kaldı. Artık bunu da öldürürsen o yavrular büyüyemez, telef olurlar falan. Ee, neslini kurutmayalım. Elmaların hepsi işte zamanıydı geldi, yedik, bir kısmını stok ettik falan filan. Hadi öküzün sırtına yükleyelim elmalarımızı, öküzlerimizi çekiştirelim, koyunlarımızı çekiştirelim, hadi ileriye gidelim, daha yer değiştirelim. Hani bu yörük derler ya hani. Hatta onu da geçtim, mağara adamlarını filan mevzu bahis alırsak bayağı bildiğin abi avcı toplayıcılar avlanıyor, topluyor, <laughs> toplayamadıkları zaman hani avın da ateşte pişirmeyi e, fark ettiklerinde daha iyi olduğunu, lezzetli olduğunu etin bilmem ne filan, biraz beyinleri büyüyordu galiba mağara adamlarının ve mideleri küçülüyor. Mideleri biraz daha hayvani, dişleri, mideleri filan, enzimleri bu vücutlarının midelerini filan hayvanilikten insanileşiyor. Beyinleri küçükken büyümeye başlıyor. Daha iyi vitamin aldıkları için filan ve hani avcı toplayıcı toplumu, toplayıcı yoksa yani etin, avın yanına meyve sebze falan yoksa bunlar hep yürüyüp yürüyüp gidiyor. Yani aslında insan bedeni yürümeye münasip bir şey. Abi Atari oyunlarına falan bahsediyordum. Nasıl buraya geldim? He şey davası, yürüme meselesi. He. Çocuk haklı ama bir şekilde olumlu düşünmüşüm. Final Fight oyunu bana olumlu düşündürtmüş ve ben cidden gençken bir saatlik yola ben asla otobüs parası vermezdim. Çünkü bir saatlik yürüyüş yolu zihin açıyordu. Bunu ben keşfetmiştim. Yani Bir şeyle ilgili bir şey düşüneceksen, düşünmeye ihtiyacın varsa bir yerden bir yere otobüse binip te- ter içinde boğulmuş bir sürü otuz kişinin içinde böyle nefes alacak bir gıdım hava yok falan. Öyle bir otobüs yolculuğu yerine abi ferah ferah abi yolun güzel bir yeşillik bölgesinden böyle yürüme kısmı varsa yolun yan taraflarında falan öyle bir güzel güzel bir havada abi o gideceğin yere doğru, hatta kestirme de yapabilirsin yapabiliyorsan falan. İyi de bir spor ayakkabın, yürüyüş ayakkabın falan varsa abi otobüs parasını yürüyüş arabası ayakkabısına e, yatıracaksın. İyi spor ayakkabı falan giyeceksin. Ama böyle şehir içindeki gidip geleceğin yerlere otobüse para vereceğine yürüdüğün zaman hem zihnin açılıyor. Yeni fikirler geliyordu. Bak ben bunu fark ettim ve şeyle çocuk aklıma şeyle bağlantı kuruyordum. Dövüş oyunlarındaki karakterler mesela Final Fight'taki Jody mesela um, gidiyor hem yakışıklı hem gram yağ yok vücudunda o elemanın, hem hem de yolda bir sürü serseriye karşılaşıyor ve alayını tekme tokat dalıp dövüp bir kenara atıyor. Zor yoruluyor, bayağı dayanıklı falan. Ben bunu çocuk aklımla şeye bağlıyordum. Çok uzun mesafeleri yürüyerek gidiyor, şehir içinde hep yürüyor. Erinmiyor. Hani üşengeç değil, erinmiyor. Çalışkan davranıyor. Hep hemen anında kalkıp yapıyor bir şey yapacağında falan. Demek ki bu insanı kuvvetli, dayanıklı ve kararlı kılıyor. Hani otobüse vereceğin parayı spor ayakkabısına yatır, otobüse vereceğin parayı yeme içmeye yatır, kuvvetli, iyi beslen. İşte Final Fight'ta yürürken ne çıkıyor yerden? İçecek çıkıyor, et çıkıyor böyle abi, tavuk butu bilmem ne, tavuk kızarmış tavuk çıkıyordu. Kocaman koyun eti bir kuzu çelme olmuş gibi böyle et çıkıyor. Elma falan çıkıyor mesela yerde, kutuları kırıyorsun. Bunlar sana can veriyor. En yüksek canı şey veriyordu. Et. Kızarmış tavuk falan. Canın bir vuruşlu kalmışsa bile onu yiyorsun, fulluyor canını, tamamen dolduruyor. Çocuk aklımda diyordum otobüse para vereceğime bir yerden bir yere giderken ben kebap yersem, yarım mesela yarım porsiyon kızarmış tavuk yersem o benim gücüme güç katacak ve ben yürüyünce de hem kaslı hem de yağsız olacağım, hem zinde atletik olacağım falan diye hesaplıyordum. Final Fight'tan örnek alıyordum. Bunları bana kimse söylemiyordu ve harbiden de aslında şunu fark ettim. Yürüyüş zihin açıyor. Evet. Ya bir şeyle ilgili çözüm arıyorum, aklıma bir şey gelmiyor diyen bir kişiye ya kalk bir yürüyüşe çıkak. Niye? Abi yürüdükçe zihnin açılır, aklına olumlu olumsuz bir sürü fikirler gelir, içinden seçersin. Hani yürüyüş harbiden zihin açar. Bir açmazda kaldığınızda, bir konuya çözüm bulamaz hale geldiğinizde yürümek iyi geliyor cidden.
Ee, ve işte dediğim gibi hani bunları bana Final Fight şey yaptı. Bir doktor bir şey demedi. Abicim yürüyüş yapacaksın. Kilo almaktan, formdan düşmekten, güçsüz kassız olmaktan korkma. Yürüyüşünü yap. Koldaki kası da zaten et yemek ve şınav çekmek yapar. Sen şınavını çek günlük. Her kuruşu parayı spor ayakkabın her zaman iki tane olsun, iki çift olsun. Biri kokmuşsa, yırtılmaya başlamışsa diğer sağlamını giyersin uzun yürüyüşlerde. En az iki spor ayakkabın olsun ve paranı hep kebap yemeye yatır. Güç, şınav çekmeni sakın bırakma. Her gün şınav çek ve belli bir süre yürüyüş yap. Bu seni çok atletik, çok yakışıklı yapar filan diyordum çocuk aklımda ve harbiden enteresan bir şekilde çok doğru motivasyonlar buna, biliyor musunuz? Bugün bile yaşlandım, çöktüm, tombiş oldum, ne yesem kilo alıyorum, su, su içsem bile yarıyor diyen insanlar aslında bu teknikle bayağı vücutlarını yola getirebilir. Yürüyüş gerçekten birçok şeyin çaresi. Dediğim gibi sadece fiziksel değil, ruhsal yönden de aklına bir konuda bir fikir, bir şey gelmiyorsa, ilham perileri kaçtıysa kafandan, yürürken yeni yeni fikirler falan da gelebiliyor aklına. Ve bunu bana Final Fight <laughs> düşündürmüştü. Düşünün yani. Aa, bu çocuk da şey, bir yerde bir şey, e, altıncı hissi gibi bir şey Street Fighter oyununda en sevdiği karakter Guile ile şey oluyor. Biz de öyle karakterlerle aramızda bağlantı kurardık. Ben şeydim abi. Okulda mesela kötü çocukların zorba tip, tip, tipler oluyordu. dört beş kişi böyle çete gibi. Ben diyordum ki abi Rambo beş kişiye karşın korkmaz. Rambo elli kişiye gene korkmaz. Hani e, hızlı davranırsam her birine birer tane yumruk atarsam beşini de yere sererim falan diye düşünür. Harbiden inatçı bir şekilde üç, beş, yedi, on kişiye falan dalardım ben öğrencilik çağımda. Şey değildim. Hani tek kişilik o, o çocukların korktuğu tek kişilik korkunç bir şeydim. <laughs> Ee, evet yani evet nasıl yapmışlar? Bak bu sıkıcı bir bölümdü bu bölüm. Buna rağmen bu on altıncı bölüm ikinci sezonun birincisi. Buna rağmen yine bir damarımızı tutturdu bak. Hani tamam bunu dizinin başından beri yapıyor bu Yabuki ama burada bir dikkatimi çekti. Guile cidden kritik anlarda filan karşısına çıkıp uyarı veriyor filan. Aslında öyle düşünüyor çocuk, kafasında kuruyor. Biz de öyleydik. Hani o karakterlerin hayatlarını, tarzlarını filan. Hani e, o yapıyor bak oyun demezdik. Oyun film demezdik. Bak o yapıyor biz de yaparız filan. Ben de yapabilirim filan diye düşünüyorduk. Evet neyse hadi bakalım sonraki bölümlerde izleyeyim. Umarım PlayStation ikiye falan filan sarkar. P S üç, dört, beş dönemi modern dönemde önemli değil de biraz da P S iki dönemi ya da Ateş sonlarının bittiği dönemler olsa hiç, hiç de fena olmazdı. Bakalım dizi oralara kadar da uzayacak mı, sarkacak mı?